Değerli arkadaşlar, aracımız Ford Kuga EcoBoost ve e, bizim Burak ustamız sağ olsun yine e, tecrübesini gösterdi. Aracımızın triger setini değiştirdi ve hem alttaki aparat hem üstteki aparat hem de en tepe, en tepedeki egzantriklere bağlı olan aparatımız artı egzantriğin oradaki aparatlar tek seferde oturdu çevirdikten sonra ve e, arkadaşlar siz siz olun, EcoBoost'u bilmeyen ustalara, arkadaşlarımıza triger seti ya da silindir kapağı ya da motorla ilgili bir müdahale ettirmeyin. E, çünkü gerçekten şu sente olayımız EcoBoost'ta da çok hassastır, önemlidir. E, çünkü konuyla ilgili birçok arıza e, yüzünden bize getirdiler. O yüzden Ecoboost sente aparatları olmayan hiçbir arkadaşımıza triger dahi değiştirtmeyin. E, bunlar önemli şeylerdir ve bu e, sente aparatları da kaliteli bir şey olması lazım. Öyle dandirikten sente aparatları da olmaz. Çünkü eğiliyor, büzülüyor. Sonra sentede miş gibi gözüküyor ama e, aslında değil. Değerli arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Servisimiz Ataşehir Ferhatpaşa on beşinci Sokak No yüz bir'dedir.
Şöyle bir durumumuz var abi.
Fiesta ve Ford Ecoboost servisi.
Bir seferi buraya, Burak'tan oraya abi. Ee,